Taner, canlı yayındayız. Seni yerine alabilir misin? Evet.
Hoş bulduk.
Taner. Taner hoş geldin.
Hoş bulduk Acun Bey. Hayatı Survivor'da buldum diyeyim yani. Nasıl söyleyeyim? Hayatı action dolu yaşadım. Hayatı birebir yaşadım. Bundan dolayı hiç pişman değilim. Yaptığım hareketlerden dolayı hiç pişman değilim. Her yapmış olduğum hareketin bir anlamı var. Ateşe atlama sahnesinin bilene bir anlam var. Birçok oyunda birçok başarı gösterdiğime inanıyorum. Buraya kadar gelen büyük bir maratondan geçtik. Biliyorsunuz 14 kişi geldik bu maratona. Şu anda burada 2 kişi bulunuyor. Benim 2 kişi, benim haricim dışında 2 kişi bulunuyor. Onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Bu maratondan sonra buraya geldikleri için Nihat ve Derya'ya aynı zamanda da çok teşekkür etmek istiyorum. Bence bu Survivor finalini 3 kişi kazanması gerekirdi. Gerçekten Derya da
Tam anlayamadım orayı.
Eyvah. Şöyle söyleyeyim. Şu anda görmüş olduğunuz 3 kişi Derya, Nihat ve ben olmak üzere bu Survivor'ın finalini üçümüzün hak ettiğini düşünüyorum.
Anladım. Hak ederek geldik diyorsun.
Ya, evet, hak ederek geldiğimi düşünüyorum. Tabii ki uzun bir maratondan geçtik, zorlu bir maratondan geçtik. Burada olduğum için de artık şanslı mı buluyorum ya da ne bileyim, herkese teşekkür etmek istiyorum ya.
Survivor Ünlüler Gönüllülerde Nihat'ın rakibi olarak finale kalan ikinci yarışmacının adını söylüyorum. Evet. Survivor'ın finalisti Derya.